Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar kolay bir tarif hazırlıyoruz ki saatlerce uğraşmak yok. Hazırlayabileceğiniz en kolay patatesli mantı tarifini hazırlayacağız. Sen de bu tarifi mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. İlk olarak iç harcını hazırlayarak başlayalım. Bunun için 3 tane orta boy patatesi doğradım. Üzerinden 1 çay bardağı su ve biraz tuz ekleyip haşlamaya gönderiyorum. Patatesler haşlanırken bize soğanlarını hazırlayalım. Bir tane orta boy soğanı incecik doğradım. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını tavaya aldıktan sonra doğramış olduğum soğanları ekleyip orta ateşte yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Haşlanan patatesleri de hemen bir ezecek yardımıyla ezerek hazırlıyorum. Soğanlar güzelce yumuşadı. Hemen şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Şimdi soğanın lezzetine lezzet katmak için diğer malzemelerini ekleyelim. Bir yemek kaşığı karışık salça ekliyorum ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar soğanla birlikte yaklaşık birkaç dakika kavuruyorum. Salçayı soğanla güzelce kavurdum. Şahane kokular çıkmaya başladı. Şimdi baharat olarak bir tatlı kaşığı kuru maydanoz, bir tatlı kaşığı kuru reyhan, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve şöyle çay kaşığının ucuyla da karabiber ekliyorum ve tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Soğanlı harcımız artık güzelce hazır. Şimdi patateslerin içerisine hazırlamış olduğumuz bu salçalı baharatlı soğan karışımını ekleyelim ve patatesle güzelce karıştıralım. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra patatesli mantının iç harcı artık hazır. Börekler için de kullanabileceğiniz şahane bir patatesli iç hazırlamış olduk. Hazırlamış olduğum bu patatesli iç harcı mantı hamurunun içerisinde daha kolay sıkabilmek için bir sıkma torbası kullanacağım ben. Çok pratik oluyor, kesinlikle öneririm. Patatesli iç harç oda sıcaklığına geldikten sonra sıkma torbasının içerisine aldım ve bu şekilde ağzını düğümleyip kenara alıyorum. Şimdi sıra geldi mantı hamurunu hazırlamaya. Bunun için 3-3,5 su bardağı arasında bir un kullanıyorum. Kontrollü şekilde ekleyebilirsiniz. Unu yoğurma kabının içerisine aldıktan sonra ortasını çukurlaştırıyorum ve ortasına 2 tane büyük boy yumurta, yarım su bardağı da ılık su ekliyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı da tuzunu ekledikten sonra mantı hamurunu yoğurmaya başlıyorum. İlk önce sıvı malzemeleri ortada güzelce karıştırıyorum. Sonra yavaş yavaş kenarlardan un ilavesi yaparak orta sertlikte bir mantı hamuru hazırlıyoruz.
Mantı hamuru toparlanıncaya kadar güzelce yoğuruyoruz. Toparlandığında böyle güzel bir kıvama geliyor. Hemen şöyle yumuşaklığını da size göstermek istiyorum. Orta sertlikte bir hamur olacak. Un miktarını buna göre ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum mantı hamurunun üzerine hava almayacak şekilde kapatıp yaklaşık 15-20 dakika dinlendiriyorum. Dinlenen hamuru hemen tezgaha alıyorum ve ortadan ikiye kesiyorum. Her bir parçayı hemen elimle güzelce yuvarlayıp beze haline getiriyorum. İlk parçayı açarken ikinci parçanın kurumaması için mutlaka üzerini bir streç filmle hava almayacak şekilde kapatalım. Tezgaha biraz un serpip ilk hamuru tezgaha alıyorum ve önce merdane yardımıyla biraz mantı hamurunu genişletiyorum. Sert bir hamur olduğu için açarken birazcık güç isteyecek. O yüzden ilk etapta mutlaka merdane ile genişletelim. Sonrasında oklava ile genişletmeye devam edeceğiz. Mantı hamurunu bu şekilde biraz büyüttükten sonra üzerine biraz un serpiyorum ve oklava ile açmaya başlıyorum. Hamuru oklavanın üzerine sarıyorum her seferinde ve elimle hamurun üzerinden bastırıp kenarlara doğru genişleterek mantı hamurunu genişletebildiğim kadar geniş olacak şekilde açıyorum. Eğer patatesli mantı tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izliyorsunuz mutlaka yazın. Ayrıca çiçek emojisi de bırakırsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Mantı hamurunu güzelce büyüttüm. Böyle incecik olacak şekilde açtım. Hemen şöyle göstermek istiyorum inceliğini de size. Hazırlamış olduğum bu ilk hamuru oklavanın üzerine alıp bir bezin arasına yatırıyorum ve üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum. Bu aşamada çok iyi kapatmanız lazım. Eğer iyi kapanmazsa hamur ikinci hamuru açıncaya kadar kuruyabiliyor. İkinci hamuru da yine aynı şekilde hemen hızlıca açarak hazırlıyorum. Bu şekilde bir kurabiye kalıbı kullanacağım ben patatesli mantıyı kesmek için. Çay bardağından biraz daha küçük. Hemen onunla hamurun üzerini işaretledim ki patatesli içi nereye koyacağım belli olsun diye. Ardından hazırlamış olduğumuz nefis mi nefis patatesli iç harcı hemen hamurun üzerine sıkma torbasıyla hızlıca sıkarak yerleştiriyorum.
Patatesli iç harcın tamamını sıktıktan sonra elimi suya batırarak iç harcı böyle birazcık yuvarlak yayvan bir hale getiriyorum. Bunu yaparken de ilk etapta hamurun üzerine işaretlemiştik ya kalıp ile. Ona dikkat ederek yapıyoruz. Çünkü keserken de o şekilde keseceğiz ve eğer patatesli için denk geldiği yerler olursa hamur yapışmayacaktır. Ayrıca hamurun iyice yapışmasını istediğim için bu aralara birazcık su sürüyorum. Eğer su sürmezseniz hamur yapışmayabilir. Bu çok önemli. Lütfen su sürmeden ikinci hamuru kapatmayın. Patateslerin arasına iyice suyu sürdükten sonra ikinci hamuru üzerine kapatıyorum. Elimle hafif bastırıyorum ve ardından böyle yuvarlak bir kurabiye kalıbı yardımıyla patatesli mantıları keserek hazırlıyorum. Hingel olarak da bilinen bir tarif aslında ama onun kapatışı biraz daha farklı. Ben o yüzden patatesli mantı olarak adlandırıyorum. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum size. Her kenarı güzelce sıkıca kapandı. Ama bu şekilde hamurda çatlamalar oldu ikinci hamurda. Bunları kenara ayırıyorum. Muhtemelen onlar parçalanacak çünkü. Eğer mantının açılmaması garanti olsun derseniz mutlaka kenarlarından parmaklarınızla sıkarak iyice yapıştırabilirsiniz. Kalan hamuru da hemen toparlıyorum. Birazcık su ilavesi yaparak tekrar hamur haline getirdim. Güzelce yoğurdum. Onu da açtım. Bu şekilde içini yerleştirip bu sefer kare şeklinde kesiyorum. Hamur artmasın diye. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerle toplamda 6 porsiyon olacak şekilde patatesli hingel hazırlamış olduk. Hepsini güzelce hazırlayıp unlanmış tabakların içerisine aldım. Gördüğünüz gibi tamamı hazır. Şimdi sıra geldi patatesli mantı nasıl pişirilir hemen göstermeye. Kaynar suyun içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve hazırlamış olduğumuz patatesli mantıları kaynar suyun içerisine yavaşça ilave ediyorum. Çok fazla dokunmadan patatesli mantının kaynamasını bekleyeceğim. Kapağını kapalı şekilde pişireceğim. Mantı pişerken ben de sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine bir yemek kaşığı karışık salçayı alıp salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Güzelce kavuruyorum. Kıvamı bu şekilde. Dilerseniz su ilavesi yaparak kıvamını açabilirsiniz. Mantılar da artık pişti gördüğünüz gibi. 5-6 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Fazladan kaynatmaya hiç gerek yok. Fazladan kaynatırsanız eğer kenarlarında açılmalar olabiliyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle birkaç tanesinde açılmalar oldu benimkinde pişirirken. O yüzden çok fazla kaynatmayın. 5-6 dakika kaynattıktan sonra sudan hemen çekin. Hemen şöyle servis tabağına çekip size yakından da göstermek istiyorum hazırlamış olduğumuz pratik mi pratik patatesli mantıyı. Ben üzerini yoğurt ve salçalı sos ile servis ediyorum. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. İsterseniz pul biberli yağ yakabilirsiniz. İster sarımsaklı yoğurt ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış.
Özellikle Ramazan'da hazırlayabileceğiniz şahane bir iftar yemeği tarifi de olabilecek bu kolay mı kolay patatesli mantı tarifini tamamlamış olduk. Eğer patatesli mantı nasıl yapılır, patatesli hingel nasıl yapılır diyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.